Keloğlan ile Fasulye Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Keloğlan ile annesi varmış. Çok fakirlermiş. Annesi Keloğlan'a demiş ki, oğlum evde yiyecek bir şey kalmadı. İneği pazara götür, sat, ne yapalım demiş. Keloğlan eşeği kara kaçana binmiş, ineğin de ipinden tutarak yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler, pazara gelmişler. Keloğlan pazarda ineği satmaya çalışmış ama kimse istediği fiyatı vermemiş. Epey süre sonra Keloğlan'ın yanına yaşlı bir adam yanaşmış ve demiş ki, İneğin için sana bir tane fasulye veririm. Ama bu bildiğin fasulye değil ha. Bu sihirli fasulye demiş. Keloğlan önce kabul etmemiş. Olmaz, annem çok kızar demiş. Ama sihirli fasulyeyi de çok merak etmiş. Acaba sihiri ne demiş. Ve yaşlı adamın teklifini kabul etmiş. Keloğlan fasulyeyi cebine koymuş, eşeği kara kaçanla birlikte evin yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, eve gelmiş. Annesi Keloğlan'a, aferin o Keloğlum, kelleş oğlum, İneği dediğin fiyattan sattın değil mi? Oğlum neden yiyecek almadın o paraya? Evde yiyecek kalmadı. Neyse parayı ver bana, yarın bir şeyler alırım demiş. Keloğlan cebinden para yerine bir fasulye çıkarmış. Anne, ineği ben fasulyeyle değiş tokuş yaptım. Ama bu bildiğimiz fasulye değil ha. Bu sihirli fasulye demiş. Annesi çok kızmış. Ah benim başıma gelenler. Kel oğlum, kelleş oğlum, sende akıl da kalmadı. İnsan koskoca ineği bir fasulyeye değişir mi? Seni kandırmışlar. Şimdi biz ne yiyeceğiz? Çabuk çık dışarı. Gözüm görmesin seni bir daha. Annesi çok kızmış. Keloğlan koşarak eşeği kara kaçanın yanına ahıra gelmiş. Elindeki minnacık fasulyeye bakmış ve bahçeye çıkmış, fasulyeyi toprağa ekmiş ve tekrar ahıra gidip yatmış.
Sabah uyandığında bahçeye çıkmış, gözlerine inanamamış. O ektiği küçücük fasulye kocaman bir fasulye sırığı olmuş. Ucu bulutlardan görünmüyormuş. Keloğlan sevinçle fasulye sihirliymiş, kandırılmadım diye sevinmiş. Eşeği Karakaçan'ı yanına alarak fasulye sırığına tırmanmaya başlamış. Çık çık bitmiyormuş. En sonunda bulutları aşmışlar ve fasulye sırığının ucu görünmüş. Keloğlan ve eşeği bulutların üstüne atlamışlar. Bulutların üstünde yürüyorlarmış. Bir süre sonra çok büyük bir şato görmüşler. Şatonun içine girmişler ve şatonun bütün eşyaları büyükmüş. Yemek masası, sandalye, yatak hepsi bilemedim. Bütün eşyalar kocamanmış. Keloğlan Karakaçan'a burası bir devin evi olmalı demiş. Yan odadan bir kız sesi duyulmuş. Kız şarkı söylüyormuş. Keloğlan ne kadar güzel ses demiş. Keloğlan sesin geldiği yere girince kafesin içinde güzel mi güzel bir kız varmış. Kız Keloğlan'ı görünce şarkı söylemeyi kesmiş. Kimsiniz siz? Demiş. Ben Keloğlan, bu da eşeğim Karakaçan demiş. Kıza, siz kimsiniz? Sesiniz de çok güzel demiş Keloğlan. Kız, benim adım Prenses Aykız. Dev beni ona şarkı söylemem için kaçırdı. Birazdan dev gelir. Siz de kaçın gidin, canınızı kurtarın. Dev sizi yakalamasın demiş. Keloğlan, olmaz, mümkünatı yok. Seni kafesten çıkaracağız demiş. Keloğlan çok uğraşmış ama kafesi açamamış. Ay kız, anahtar devin boynunda asılı demiş. Tam o sırada yer sarsılmaya başlamış. Eşyalar oynuyormuş. Ay kız, dev geldi, hemen kaçın demiş. Keloğlan eşeği Karakaçan'la dolaba saklanmışlar. Devin gözleri iyi görmüyormuş. Şatoyu görmüş. İnsan kokusu alıyorum. İnsan gelmiş buraya. Ay kız, kim geldi buraya? Demiş. Ay kız, Keloğlan yakalanmasın diye, bir eşek geldi, sen onun kokusunu aldın demiş.
Keloğlan usulca eşeği Karakaçan'a demiş ki, sakın korkma Karakaçan, bir şey yapmaz. Ben şimdi seni salacağım. Sonra ben sizi kurtarırım demiş. De, hani eşek nerede demiş. Karakaçan anırınca devin gözleri görmediğinden sese doğru gitmiş ve Karakaçan'ı yakalamış. Dev, iyi güzel oldu, benim de bir eşeğe ihtiyacım vardı. Altınlarımı eşekle taşırım demiş. Dev yemek yemiş ve Ay kıza, bana bir şarkı söyle Ay kız demiş. Ay kız şarkı söylemiş, dev uykuya dalmış. Keloğlan dolaptan çıkmış, Ay kızı kurtarmaya çalışmış ama başaramamış. Devin boynundaki anahtarı almayı denemiş, alamamış. Sessizce dolaba girmiş, uyumuş. Sabah Ay kız seslenmiş. Keloğlan, Keloğlan uyandın mı? Keloğlan uyanmış ama dev etrafta olur diye cevap vermemiş. Ay kız, dev ile eşek dışarı çıktılar. Çıkabilirsin dolaptan Keloğlan. Keloğlan dolaptan çıkmış. Günaydın ay kız. Karnım çok acıktı. Malum aç ayı oynamaz. Yiyecek bir şeyler var mı? Demiş. Ay kız, masanın üstüne bak demiş. Keloğlan masanın üzerine tırmanmış ve yiyecek ekmek ile zeytin varmış. Keloğlan karnı doyururken ay kızı nasıl kurtaracağını düşünmüş. Ay kız ile Keloğlan sohbet etmişler. Ay kız sultan olan babasını anlatmış. Kendisini kurtarırsa Keloğlan'a çok altın vereceğini söylemiş. Keloğlan ay kıza demiş ki, dev eve geldiğinde ona öyle bir şarkı söyle ki derin uykuya dalsın. Ay kız tamam demiş. Akşam olmuş, şato zangır zangır titremeye başlamış. Dev eve gelmiş tekrar. İnsan kokusu alıyorum. Ay kız demiş ki, eşeğin kokusunu alıyor olmayasın. Zavallı eşek Karakaçan sırtında epey ağır yük varmış. Hepsi de altınmış. Dev eşeğin sırtında altın çuvallarını indirmiş. Dev, ay kız, biri sanki masadaki yemeğimi yemiş demiş. Ay kız, kimse yemeğini yemedi demiş. Sen yanlış biliyorsun demiş. Dev, belki de yanlış biliyorum. Ama neyse. Dev sandalyeye oturmuş ve yemeğini bitirmeye yakın. Ay kız, öyle bir şarkı söyle ki bugün çok yoruldum, çok uykum var.
Ay kız şarkı söylemeye başlamış. Dev sandalyenin üstünde derin uykuya dalmış. Keloğlan devin horlamasından uyuduğunu anlamış ve dolaptan çıkmış. Şimdi sıra anahtarı almaya geldi demiş. Ama alamamış. Devin sandalyesi çok yüksekmiş. Aklına eşeği kara kaçan gelmiş. Hemen eşeği kara kaçanı çağırmış. Kara kaçan, şimdi sen sandalyenin yanında teprenmeden duracaksın. Ben de senin sırtına çıkacağım. Ama sakın teprenme. Yoksa yakalanırız demiş. Eşeğin sırtına çıkan Keloğlan büyük anahtarı dev hissetmeden büyük bir titizlikle devin boynundan almış. Anahtar çok ağırmış. Anahtarla kafesi açmış ve ay kızı kurtarmış. Keloğlan altın çuvallarından birini eşeği kara kaçanın sırtına yüklemiş. Sessizce şatodan çıkmak için kapıya yönelmişler. Tam o sırada çuvalın içinde bir altın parçası yere düşmüş ve çok ses çıkarmış. Dev uyanmış. Keloğlan, hemen kaçmalıyız, bu taraftan, hadi bu taraftan gitmeliyiz demiş. Üçü koşarak dışarı çıkmışlar. Dev de kaçtıklarını görmüş ve peşlerine düşmüş. Üçü fasulye sırrına yetişmiş, hızla aşağıya doğru inmeye başlamışlar. Dev fasulye sırrına yetişmiş. O da peşlerinden inmeye başlamış. Üçü hemen aşağı inmişler. Keloğlan ahırdan baltayı getirmiş, fasulye sırığına vurmaya başlamış. Fasulye sırığının üzerindeki devle birlikte yıkılmış. Dev düşerken sizi yakalayacağım demiş. Dev yere düşmüş, ayağa kalkmış, birden küçülmeye başlamış. Meğerse dev sihirliymiş. Parmak kadar bir insan olmuş. Keloğlan yanına gitmiş. Artık Keloğlan dev gibi gözüküyormuş deve. Parmak kadar olan dev çok korkmuş. Keloğlan, korkma sakın. Eşeğim kara kaçanı çalıştırdın. Onun için biraz altın aldım. Var git yoluna demiş. Bir daha gözükme bize. Parmak kadar olan dev hemen kaçıp gözden kaybolmuş. Keloğlan Ay kızla birlikte annesinin yanına gitmiş. Annesine Ay kızı tanıştırmış. Başından geçenleri anlatmış. Annesi, ah oğlum, kelleş oğlum, seni her yerde aradım. Bulamayınca çok korktum oğlum. İşte buradasın ya.
Annesi Keloğlan'a sarılmış. Keloğlan, anne sana bir sürprizim var demiş. Eşeği kara kaçanın sırtından parıl parıl parıldayan altınları indirmiş. Annesine vermiş. Artık açlık çekmeyeceğiz anneciğim demiş. Annesi, nereden buldun altınları ah oğlum demiş. Keloğlan eşeği kara kaçanın deve çalıştığı için ona karşılık aldığını söylemiş. Anne, iznin olursa ay kızı babasına götüreceğim demiş. Annesi, tabii tabii götür. Babası şimdi çok merak ediyordur ay kızı demiş. Keloğlan, ay kız ve kara kaçan yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Sonunda saraya varmışlar. Sultan kızını görünce çok sevinmiş. Ay kız başından geçenleri babasına anlatmış. Sultan, ne yiğit bir delikanlısın Keloğlan, kızımı kurtardın. Dile benden ne dilersen demiş. Keloğlan, eğer ay kızın rızası varsa onunla evlenmek isterim demiş. Ay kız da Keloğlan'la evlenmek istiyormuş. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Ömürlerince çok mutlu olmuşlar. Gökten 3 elma düştü. Biri bana, biri dinleyenlere, diğeri de bütün iyi insanlara olsun.